Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Herkese günaydın. Ben operatör doktor Mehmet Kaya. Bugün sizlere üst göz kapağı estetiği yani blefaroplastiden bahsetmek istiyorum. Üst göz kapağı estetiği genelde hastaların kozmetik amaçlı, estetik amaçlı ya da üst göz kapağı derisinin ve kasların aşırı bollaşmasına bağlı görme alanının azalmasından dolayı başvurdukları bir işlem. Operasyon genel anestezi ya da lokal anestezi ya da lokal anestezi artı sedasyon yani sakinleştirici ile yaptığımız bir ameliyat. Ortalama 45 dakika bir saat süren bir ameliyat. Ameliyat sonrasında da hastanın yaklaşık bir 24 saat, saat başı 15-20 dakika aralıklarla göz altlarına buz uygulaması ve başını yüksekte tutacak şekilde istirahat etmesi. Ve en önemlisi de göz kapağı ameliyatı yapıldıktan sonra birkaç gün hafif gözlerde açık kalabileceği için gece yatmadan mutlaka suni gözyaşı damlası kullanması gerekmektedir. Hastalarımızın normal yaşamına dönmesi 1-2 günde olmaktadır. Yani ameliyat olduktan 1-2 gün sonra işlerine güçlerine dönebilmektedirler. Ameliyat yapıldıktan sonra hastanın istediği görünüme kavuşması da ortalama 3-4 haftayı bulmaktadır. Hastalarımızın sık sorduğu sorulardan birisi de hocam göz kapağı ameliyatının kısa sürede düştüğünü söylemektedir. Eğer ehil ellerde yapılmışsa uzman hekimler tarafından yapılan göz kapaklarında göz içerisindeki torbalardan yeterli miktarda eksizyon yapılırsa, yani yeterli miktarda çıkarılırsa, kas dokularından alınırsa, deri de yeterince çıktığında genelde çok fazla nüks görmemekteyiz. Hastalarımızın sık sorduğu sorulardan birisi de hocam iz olur mu? Ameliyat kesilerini göz kapağı kıvrımına sakladığınız zaman çok fazla karşıdan belli olmamaktadır. Ve göz kapağı derisi ince olduğu için kolajen üretimi de az olduğundan anormal bir yara iyileşmesi, yani çok fazla iz görmeyiz göz kapağında. Vücudun en iyi iyileşen, en az izle iyileşen yerlerinden birisidir. Bazı hastalarda genetik faktörlere bağlı, özellikle Asya ırkına yakın insanlarda göz kapağı düşmesini daha erken yaşlarda görmekteyiz. Özellikle bazı hastalıklar, tiroid hormonlarının aşırı yüksek olması ya da düşük olması durumlarında da hastalarda erken yaşta göz kapağı düşüklüğü görülebilmektedir. Göz kapakları aşırı bol olan insanlarda genellikle araç kullanırken kenardan gelenleri, sağdan soldan gelenleri göremediklerini belirtmektedirler. Göz kapağı ameliyatından sonra dikişler alındıktan sonra yaklaşık 3 hafta sonra hasta normal makyajını yapabilmektedir. Göz kapağı ameliyatı genelde 45-50 yaşından sonra hastalara başvurmakla beraber genetik faktörler öndeyse hastanın ya da ekstra tiroid gibi hastalıkları varsa 30 yaşın altında bile göz kapağı ameliyatına ihtiyaç duyabilmektedirler. Keyfi bu işlemi yaptırmak isteyen, göz kapağında gerçekten bir deri bolluğu olmayan, göz kapağı düşmesi olmayan hastalarda bu işlemi yaptığınızda cilt fazla gergin olduğu için normal hastalara göre izi daha fazla olmakta. Sonrasında bu tür hastalarda başarılı sonuç alınamamaktadır. Göz kapağı ameliyatından sonra en sık görülen komplikasyon göz torbaları alınırken gözyaşı bezinin de hasar görmesi sonrası hastalarda göz kuruluğu olabilmektedir. Ameliyattan sonra gözler birkaç gün tam olarak kapatılamadığı için kasların fonksiyonu tam yerine gelmediğinden hastaların mutlaka suni gözyaşı damlasıyla, suni gözyaşı jelleriyle bunu desteklemeleri gerekir. Eğer desteklemezlerse bu ilaçları kullanmadıklarında gece boyunca gözleri bir miktar açık kalacağından göz kuruluğu meydana gelmekte. Bu da uzun yıllar sürecek olan bulanık görmeye sebep olabilmektedir. Bugün sizlere göz kapağı ameliyatı ve sonrasında yapılacaklardan bahsetmek istedim. Ben operatör doktor Mehmet Kaya. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.